Hastalarına hayatlarını yoluna koymaları için yardım etmeye çalışan psikiyatrist Craig Hofstad bakalım kendi orta yaş krizinin üstesinden gelebilecek mi?
She's gonna die, Huff. My mother's gonna die. And where are you?
Okay.
Oh, darling.
Hey, bud.
Sweetie, this isn't as bad as it looks.
Huff, Çarşamba Dizimax'te. Yayınlandığı ülkelerde izlenme rekorları kıran ve iki bin beş Emmy ödüllerine en iyi drama dizisi kategorisi dahil tam on iki dalda aday olan Lost, ilk sezonunun tekrarıyla yeniden Dizimax'te. Televizyon tarihinin son yıllardaki en iyi ve en sürükleyici dizilerinden biri olan Lost, kaçıranlar ve bu heyecana ortak olmak isteyenler için yirmi iki Eylül'den itibaren yeniden Dizimax'te.
Yıl iki bin iki yüz elli sekiz. Bir gezegenin yörüngesinde dönen beş mil uzunluğunda silindir biçiminde bir uzay istasyonu. Babylon beş. Komutan Sinclair çeşitli ırklar arasında barış ve refahı sağlamak için savaşıyor. Televizyon tarihinin en başarılı bilim kurgu dizilerinden biri ekranlardaki yerini alıyor.
Babylon beş, yirmi dört Ekim'den itibaren Dizimax'te. Amerikan televizyonlarının dizi imparatoru Aaron Spelling sunar. Charmed. Halliwell kardeşler tavan arasında atalarından miras bir sırrı keşfettiler. Bu sır şeytana karşı savaşlarında çok işlerine yarayacak. Prue, Piper ve Phoebe. Üçü de cadı üç kız kardeş. Her birinin farklı yetenekleri var. Ve bu yeteneklerini birleştirdiklerinde yenilmez oluyorlar.
Charmed hafta içi her gün Dizimax'te.
iki bin beş Altın Küre en iyi erkek oyuncu Ian McShane. Deadwood. Burası Custer katliamının ardından suçun kol gezdiği bir Güney Dakota kasabası. Burada suç ve kanunsuzluk, şiddet ve öfke bir kasırga gibi esiyor. Ve bu kasırganın ortasında üç adamın yolu uğursuz bir kader gibi birbiriyle kesişiyor. Amerikan Film Enstitüsü'nün iki bin dördün en iyi dizileri arasında gösterdiği müthiş bir western. Deadwood.
Stronger.
Doktor olmaya çalışan genç insanlar, insan kalmaya çalışan doktorlar.
Part of the brain.
Grey's Hastanesi'ne hoş geldiniz. Grey's Anatomy. Grey's cehennemindeki zorlu ihtisas programıyla boğuşarak cerrahlığa hak kazanmak için uğraşan çiçeği burnunda doktorlarımız bir yandan da hayatla baş etmeye çalışıyor.
I expected an intrusion into the spinal space.
Grey's Anatomy Pazartesi Dizimax'te.